Tarifimiz için 50 gram tereyağını erimesi için ocağa alalım. Benmari usulü eritmek için 200 gram küvertür çikolatayı da ısıya dayanıklı bir kabın içerisine alıp erimeye bırakalım. Tereyağı ve çikolata erirken 3 yumurta, yarım su bardağı toz şekeri mikserle köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Yumurta ve şekerin üzerine yarım su bardağı un, 1 tatlı kaşığı kakao, 1 çimdik tuz, eritmiş olduğumuz tereyağı sıcak olmamasına dikkat edin. Ilıkken dökelim ve mikserle karıştırmaya devam edelim. Ve hafif ılıtmış olduğumuz çikolatayı da yine kek harcının içerisine dökelim. Yine çikolatanın da sıcak olmamasına dikkat edelim. Mikserle iyice malzemelerin tamamını karıştıralım. Sufle kaplarını tereyağı ile yağlayıp iç kısımlarını bir miktar un ile unlayalım. Ve hazırlamış olduğumuz sufle harcını kaplara eşit şekilde paylaştıralım. Orta boy sufle kabıyla 4 kap sufle çıktı. Güveç kaplarıyla da yapabilirsiniz aynı tatlıyı. Bu şekilde Airfryer'de 195 derecede 6 dakikada üzeri kabuk bağlayana kadar pişiriyoruz. Fırında da ısıtılmış fırında yine 8 dakika ya da 9 dakika içerisinde aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Fırından çıktı suflelerimiz. Üzeri kabuk bağladığı zaman suflemiz olmuş demektir. Üzerine pudra şekeri eliyorum. İsterseniz dondurma ile de servis edebilirsiniz. Ve biraz da toz fıstıkla renklendiriyorum. Suflemiz gördüğünüz gibi hazır. Sadece 10 dakikada canınız tatlı istediğinde hemencecik yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içi de bu şekilde akışkan.
Lezzetli mi lezzetli suflemiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.